Bafra Kızılırmak Köprüsü'nden herkese kocaman merhabalar. Tarihi köprümüz restorasyon edildi. Restorasyon yapıldı biliyorsunuz. Evet. Burası Bafra'ya turizm yeri olarak çok güzel bir şekilde değerlendirilebilir aslında. Köprümüzü görüyorsunuz. Akan suyu şıkır şıkır, çok güzel, doğa güzel, yeşillikler arasında Kızılırmak Seddesi güzel yapıldı. Fakat lütfen, lütfen buraları, çevreyi temiz tutalım istiyoruz. Biz biliyorsunuz bir Müslüman ülke olarak evimizi ayakkabılarımızla girmiyoruz. Yani ülke olarak temiz insanlarız. Evimizi temiz tutuyoruz. Lütfen evimize, ocağımıza gösterdiğimiz temizliği sokaklara, caddelere, piknik yerlerine de gösterelim. Şimdi az sonra göstereceğim hatta size. İşte ne isterseniz var. Ne isterseniz bulabiliyorsunuz. Bebek bezinden tutun, teneke kutular, zaten onlar doğayı kirleten baş elemanlar. Pet şişeler, ne bileyim işte cipsler, kolalar içilmiş, atılmış ve şimdi biliyorsunuz maskeler yerlerde. Ah ah, bir de bir şu doğayı kirletmemeyi bir öğrenebilsek. Sadece Bafra'ya özgü veya Bafralıları özgü bir şey değil bu. Türk insanının yapısında var. Doğayı kirletiyoruz. Ne olur temiz tutalım. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum. Yerlerde poşetler, kağıtlar. Hadi sigara izmaritlerini falan geçtim de şu poşetlerin kirliliği, teneke kutularının kirliliği. Of, yazık. Doğaya sahip çıkacaksak eğer lütfen etrafımızı, sokağımızı, caddemizi, piknik alanlarımızı temiz tutalım. Çocuklarımıza alıştıralım, çocuklarımıza. Siz ne yaparsanız çocuklar da onları görüyor ve aynısını taklit ediyorlar. Çocuklara örnek olabilmek adına önce kendimizi değiştirmemiz gerekiyor. Tekrar o pis alana gelmek ister misiniz? Aha buyurun işte. Poşetler gördüğünüz gibi. Yazık. Ne güzel yapılmış burası. İnsanlar yürüsün, biraz nefes alsın diye yapılan bir yer ama kirletiyoruz. Kirletiyoruz kardeşim, kirletiyoruz. Ne zaman insan olabilmeyi öğreneceğiz acaba? Yazık.